Saniye Uyar Kırık, Dalaman Cumhuriyet Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Aynı zamanda Türkiye Rafting Federasyonu Okul Sporları Tekne Kurulu Başkanıyım. Ee, ilk etap, okul sporlarının ilk etabı Adana'da yapıldı Ocak ayında ve orada takımlarımız birinci olarak okul takımlarımız Öztaş Anadolu Lisesi, Dalaman, Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi ve Cumhuriyet Ortaokulu birinci olarak Türkiye finallerine katılmaya hak kazandılar. Türkiye finalleri Rize Ardeşen ilçesi Fırtına Deresi'nde oldu. Buradan otuz dört sporcuyla katıldık. Rize Ardeşen iline on üç ilden iki yüz elli sporcu katılım gösterdi. Sonuç olarak biz elimiz boş dönmedik çünkü yirmi sekiz saat yola gittik. Çok şükür zaferlerle döndük. Altı kupa ile taçlandırdık. Bu sonuçlara göre genç bayanlarda Öztaş Anadolu Lisesi Türkiye birincisi. Yine mix kategorisinde yani karmada Öztaş Anadolu Lisesi Türkiye birincisi oldu. Ee, yine mix kar-, karmada hemen Öztaş Anadolu Lisesi'nin ardından e, Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi Türkiye ikincisi oldu. E, Yıldızlar kategorisinde ise Cumhuriyet Ortaokulu e, Yıldız Kızlar'da Türkiye birincisi, Yıldız Erkekler'de Türkiye ikincisi ve Mix Karma'da Türkiye ikincisi oldu.
Teşekkür ederim.
E, bize destek veren e, herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle velilerimize, e, bizi karşılayan, e, sporcularımızı, öğrencilerimizi sevindiren değerli velilerimize çok teşekkür ediyorum. E, destek veren herkese de e, bir teşekkür borçluyuz. Sağ olun, var olun.
Allah'ım şunlara ya Rabbim ya Resulallah.